Merhaba arkadaşlar. 2024 bursluluk sınavı taban puanları da az çok artık belli oldu bugün itibariyle. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi birçok sınıf için söylediğimiz taban puanları bu süreçte tuttu ama tutmayan tabii ki tahminimizden tutmayan bazı sınıflar da oldu. 5. sınıflar özellikle. 5. sınıflarda taban puanı düşeceği yerde aksine arttı. Zaten geçen sene de yine aslına bakarsak bu sayılardaydı. Bu sene de 470 civarlarında oldu 5. sınıf taban puanı. 6. sınıflara gelirsek ortalama 460'larda oldu. 455-460 civarlarında oldu taban puanı. 7. sınıflar için de yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Geçen seneye göre 7 ve 6. sınıflarda taban puanları düşüş bir gösterdi. 8. sınıflara bakarsak yine ortalama 465-470 civarlarında bir taban puanı oldu. Sizlerden de aldığım duyumlar kadarıyla. 9. sınıflarda baktığımızda ortalama 425-430 civarlarında bir taban puanı olduğunu duyduk. 10. sınıflar için de yine aynı şekilde 430 civarları, 11. sınıf için de yine aynı şekilde 435 civarlarında bir taban puanı olduğunu duymuş olduk. Sizlerden de yine aldığımız bilgilerle tabii ki bunu söylüyoruz. Onun da altını çizeyim. Dediğimiz gibi taban puanları sınıflara bakarsak genel olarak bu şekildeydi. Geçen seneye göre bir düşüş yaşandı. Onu söyleyeyim ilk başta. Geçen sene mesela 6. sınıfta 7. sınıfta 465 yapan bile zor kazanırken bu sene 455'lere 460'lara düştüğünü söyleyeyim taban puanının ama tabii dediğimiz gibi 5. sınıflarda taban puanı çok ciddi bir şekilde aslında yükseldi ama geçen seneye de bakarsak yine aynı diyebiliriz. Sadece birkaç puan yükseldi ama yine de tabii ki bu taban puanı çok yüksek olduğunu da belirtelim bir yandan. Düşüncelerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu süreçten sonra okullarla alakalı bilgiler gelecek. LGS'ye gireceklere söyleyeyim, LGS ile alakalı bilgi gelecek. Yani tamamen sizlere yine bilgilendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.